Çip Test Merkezi'nden merhaba. Dizüstü bilgisayarınıza ikinci monitör mü arıyorsunuz? Hatta bu monitörün aynı zamanda taşınabilir olmasını mı istiyorsunuz? O halde bugün inceleyeceğimiz ürün tam size göre. Test merkezimize en sık uğrayan markalardan olan A O C, başarılı monitörleriyle karşımıza çıkıyor. A O C'nin ultra mobilite sağlayan yeni monitörü E bin altı yüz kırk dokuz F on beş nokta altı inç boyutunda ekranı ve pratik yapısıyla gerçekten oldukça kullanışlı bir profil çiziyor. L E D ekrana sahip olması ve yalnızca U S B üzerinden çalışmasıyla her kesimden kullanıcıya hitap eden monitör, dizüstü bilgisayarlarına ikinci bir monitör arayanların ve monitörünü rahatlıkla taşımak isteyenler tarafından ilgiyle karşılanacak cinsten bir monitör olarak dikkat çekiyor. A O C'nin incelediğimiz yeni monitörü yalnızca on beş nokta altı inç boyutunda bir ekrana sahip. L E D panelden oluşan bu ekran kolaylıkla taşınabiliyor. Hafif ve ince yapısı sayesinde rahatlıkla çantaya atıp yanınızda taşıyabilirsiniz. A O C E on altı kırk dokuz F monitörün can alıcı noktası ise çalışmak için herhangi bir güç kablosuna ihtiyaç duymaması. Yalnızca U S B üzerinden çalışabilen monitör böylece tamamen mobil olmayı başarıyor. Tek yapmanız gereken monitörün U S B kablosunu bilgisayarınıza bağlamanız. Böylece hem güç hem görüntüyü aynı kablo üzerinden alabilen monitör DisplayLink üzerinden anında çalışmaya başlıyor. Herhangi bir güç kablosuna veya V G A bağlantısına ihtiyaç duymayan A O C E on altı kırk dokuz F böylece fazlasıyla kullanışlı. Masa üzerinde kullanabileceğiniz gibi laptopunuzun yanında mobil ortamlarda da kullanabileceğiniz monitör, arkasına yasladığı standı ile hem yatay hem dikey kullanımlar için gayet uygun yapıda. Böylece monitörü pivot olarak kullanabilmeniz mümkün. Ayrıca yine stand ayağını öne ve arkaya çekerek ekranın görüş açısını ayarlamanız da mümkün. Şimdi biraz da A O C E on altı kırk dokuz F monitörün teknik ayrıntılarından ve görüntü performansından bahsedelim. on beş nokta altı inç boyutunda bir ekrana sahip olan monitör bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekiz piksel çözünürlük sunuyor. L E D panelden oluşan ekran mat değil parlak bir malzemeden oluşmakta. Bu nedenle ışıklı ortamlarda bir miktar yansıma söz konusu olabiliyor. beş yüzde bir kontrast oranına iki yüz kandela parlaklığa ve beş milisaniye gibi tepki süresine sahip olan monitör bu değerlerle gayet yeterli bir profil çiziyor. altmış hertz'de çalışan monitörü görüntü performansı ile beğendik. Ancak görüş açısında sıkıntı yaratabiliyor. Normal kullanımda bunu fark etmiyorsunuz. Ancak monitörü pivot olarak kullandığınızda ve özellikle sağ taraftan baktığınızda görüş biraz bozuluyor. Bu eksiklikle metin içerikli görüntülerden ziyade daha çok grafik ağırlıklı ekranlarda karşılaşıyorsunuz. Ancak monitöre genellikle karşıdan bakacağınız için çalışma performansını pek düşürmüyor.
DisplayLink üzerinden bağlantı kuran A O C E on altı kırk dokuz F hem P C hem Mac kullanıcıları için uygun. Böylece ister ofiste, ister toplantılarda veya nerede kullanmak isterseniz yalnızca U S B üzerinden çalıştırabileceğiniz monitörün hoparlörleri ise ne yazık ki bulunmuyor. Ultra taşınabilir yapısıyla dikkat çeken A O C E on altı kırk dokuz F hafif ve ince tasarımı bir yana hoş görünümüyle de kolaylıkla beğenilecek türden. Özellikle güç kablosu ve V G A bağlantısı gerektirmemesi ve yalnızca U S B üzerinden çalışmasıyla beğendiğimiz monitör böylece mobil ortamlarda gayet kolaylıkla kullanılabilir. Görüntü kalitesi ve performansıyla da beğendiğimiz monitörün eksik yönleri ise I P S panelli olmamasından dolayı geniş görüş açısı sunmaması ve bir miktar parlama yapması. Ancak bunlar gayet kabul edilebilir ölçüde.